Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size yeni bir ürün tanıtacağım arkadaşlar. Bu e, sinek öldüren cihaz arkadaşlar. C, üstüne bakılırsa arkadaşlar, e, bu Çin oluyor herhalde arkadaşlar. Bu nasıl nasıl kullanılır onu birazdan size anlatacağım. E, bu arkadaşlar büyükler artık kalktığı için büyük e, ele, yani sinek yaklaştı mı çat edenler var ya arkadaşlar, onlar ona bir küçüğünü icat etmişler. Bakalım arkadaşlar, ürünün kutu açılımını yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Burada bant varmış. Şimdi buradan böyle yırtıyoruz, açıyoruz bakalım. Bakalım artık nasıl olacaksa. Dur. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık şu an. Ee, şu an ürünü kutusu, cihaza bakıyoruz. Cihaz arkadaşlar bu zaten Çin malı olduğu için biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bunu bile açıyorsunuz. Zaten o cihaz kendi kendine aktif hale geliyor. Bu içindeki teller sayesinde arkadaşlar elektromanyetizma dakikada e, sinekleri öldürüyor. Dakikada sinekleri elektrik çarparak ölümlerine neden oluyor. Birazdan deniyoruz arkadaşlar. Şimdi denemeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu sandalyeyi buraya alalım. Şimdi deneyelim prizde. Arkadaşlar ürün kullanımı bu zaten. Abile çalışıyor zaten o. Sinek falan geldiği zaman çat diye yakar dakikada. Dakikada hiç acımaz arkadaşlar. Elektronik manyetizmalıdır zaten. Ee, dakikada acımaz arkadaşlar. Dikkat edin, eliniz yüksek voltaja şey olabilir. Yani sakın elinizi bile dokundurmayın buraya. Elimi ceyran elektrik çekti zaten. Dakikada çekiyor. Yani siz ne derseniz edin yapmayın derim ben size. Evet arkadaşlar, videomun bir videom daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.